Arkadaşlar, videoları abone olmadan izleyen kişi sayısı yüzde doksan üç virgül dört. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar, önce size tam olarak göstermek için, için hepsini sileceğim. Aptoide, Roblox, şöyle ve yüklemeniz için en iyi V P N olan Warp'ı da silelim. Sonra arkadaşlar Google'ye giriyorsunuz. Şöyle açılsın bu iyice. Sonra arkadaşlar buraya Aptoide yazıyorsunuz. Aptoide'nin kendi sitesi. Açtığınızda burada da şeyi arat. Oyunlar kısmına gireceksiniz. Buradan Roblox'u aratacaksınız. İsterseniz direkt Aptoide'yi yükleyin. İsterseniz böyle yükleyin. Fark etmez. Roblox yazıyoruz. Şuradan güvenli uygulama Roblox. Güvenli uygulama olmayan bir şeyi indirmeyin. Önce Aptoide Game'i indireceğiz. Burada yine de indir diyoruz. Sonra Aptoide Game yükle. Gözünüzün önünde yapıyorum. Yani bir önceki Roblox nasıl yüklenir videosunda sadece yükle falan göstermiştim. Sonra da benim güvenlik önlemi var. Burayı geç. Aptoide yükleniyor arkadaşlar. O sırada ben size de şöyle bir girelim. Buradan Warp diyorsunuz yani. Warp. Sonra burada bir nokta bir nokta bir nokta bir Plus Warp Saver var. Bunu indiriyorsunuz. Bu inene kadar şuradan da şeyi göstereyim ben size. İnmiş zaten. Aptoide Games'e giriyorsunuz. Şey geldi, güvenlik önlemi. Buraya geç. Aptoide'den izin vermeyebilirsiniz. Burada direkt orada indirdiğiniz gibi direkt karşınıza Roblox'u kurma ekranı gelecek. Eğer zaten sizde Aptoide yüklüyse Aptoide'nin Roblox diye aratma yapmanız lazım indirme yerine. Onu da göstereyim. Yani şurada arama kısmına Roblox yazabilirsiniz. Burada indirmeniz için bir şeyi bu kaynaklara izin vere tıklamanız lazım. Burada olası risklere izin verin. Sizin gözünüzün önünde yapıyorum arkadaşlar.
Şöyle. Ve sonra Roblox'a tıklıyorsunuz ve buradan indire basacaksınız. Bu kadar. Sonra bu kurulacak. Yükle diyeceksiniz. Burada, burada güvenilir uygulama yazmayan hiç indirmeyin. Sadece güvenilir uygulamaya. Ya bakın, Roblox güvenilir uygulama yazıyordu Aptoide'nin sitesinde. Oradan bakmanız lazım. Burada Roblox kuruluyor falan filan. Roblox'a girmeniz için Warp'a tıklayacaksınız. Buradan Warp açılıyor. İleri deyin. Kabul et deyin. V P N profilinizi yükle. Bunlara tamam diyorsunuz. Güncel tut. Burada şimdi değil diyebilirsiniz. Sonra bu sudaki o gri butonu tıklayacaksınız ve Warp açılacak. Bağlantı denetleniyor. Bekleyin burada. İnternetiniz gizli bağlandığı şey çıktı mı Roblox'u açabilirsiniz. Ve Roblox açılıyor. Açıldı. Hesabınız yoksa hesap oluştur. Hesabınız varsa giriş yap. Aa, burası değişmiştir. Benim burada hesaplar var. Şuna girelim. Şifrelerinizi unuturum diye şey yaparsanız şifreyi kaydettiğim burada. Bir de arkadaşlar bu hesaba şöyle bir şey yaparız. Bekleyin. Arkadaşlar burada oyunlar falan var. Bir Brainrot çala girdi. Size bir hediye, bir çekiliş yapalım size buradan. Aa, öyle canım istedi çekiliş için. Oyuna yeni başlayanlar için çok şeyim yok. Eskiden bu hesapta oynuyordum ben açıkçası. Sonra benim bir mi şeyi çaldılar. Secret'ı çaldılar. Secret çalınınca da bıraktım oyunu açıkçası. Sizin bir, biraz önceden birkaç tane şey aldım. Brainrot God aldım. Ya ne yapıyorsunuz? Oyun dondu.
Burbaloni Luli Loli.
Tas yaptılar. Biz çıkalım. Ya size çekiliş de vereceğiz bunu ya.
Ya neyse arkadaşlar. Hemen çöküyorlar he. Oyun ee, neyse çıkalım.
Blueberry.
Arkadaşlar, bizim her şeyimize çöktüler oyun donduğu için. Ama olsun. Hala Elmas Coco Fento Elefanto var. Eğer çek- çekilişe katılıp alabilirseniz Elmas Coco Fento Elefanto veririz. Zaten o oyunda hesabı bırakmıştım. Çekiliş için şey yapmıştık bir de. Olsun. Böyle Roblox'a giriyorsunuz. Bir de ben an, şu an ana hesabımı da size göstermek istiyorum. Buradan çıkalım. Şöyle.